Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber PUBG videosu çekiyorum arkadaşlar. VS Arena'yla. Hadi başlayalım. Başlayalım maçımıza. Bakalım yenecek miyiz, yenemeyecek miyiz? Sonra PUBG Mimar yok. Çölde oynayacağım, çölde. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Yukarı kaydırın, tamam mı? Orada abone ol ve abone olunca yanında zil tuşu çıkıyor. Zil tuşu çıkınca da orada tüm yazıyor. Bütün ziller var. Onlara basın. Her video attığımda size ne gelsin biliyor musunuz? Bileyim. Neyse hemen şuradan
The blue team scored for the first time.
Team match, let's go.
Ben biraz kasıyor ama olsun. Allah, siz kimsiniz? Biz korkmayız kardan kuştan, biz korkmayız. Düşmanlardan ben korkarım. Allah! Bakma! Ha, vuruyorlar, vuruyorlar. Ölüyorum, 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 ölüyorum. Yardım yok mu? Yok mu? Öldüm bile. Evet, öldük. Çok mantıksız bir bölümdü. Ya ben niye buradan gidip şey almıyorum ya? Gidip buradan Victor alacağım. Victor. Victor. Neyse Victor. Ha Victor. He Victor. Onu alacağım. Ben bu Victor'la çok iyiyimdir. Gelenin aklını alırım gönderirim yani, o kadar söylüyorum. Allah! Allah! Ama arkada. Arkadan geldiği için vuramadım. Yoksa ben onu vururdum. Ha, vuruyor. Ben hiç korkmam düşmanlardan. Ha, orada biri var bak.
Nice shot. Cover me.
Duydunuz mu? Nice shot cover me. Ne dedi anlamadım ama neyse. Haça. Hadi gidelim. Beni kimse vuramaz. Ben buraları avucumun içi gibi bilirim. Herkes Abu, öldük ya. Sakin olun, ben herkesin aklını alacağım, ölecekler. Tamam mı? Bak şurada biri var. Onu şimdi aklını alacağım. Ne dedim? Ama onunkini alamam, o çok zor.
Lan ne çatışmaya girdik, öl la işte. O ne yapmış? Ölümsüzlük mü basmış? Ne yapmış bu? Ölmeye de ölmüyor. AVM yoktu. Aşağı korkun kaçın. Öl öl. Bak hala ölmüyor ha.
No mercy.
Hele şükür. Hele şükür dedim. Ben geçen sıkıyor, bu ne? Benim seslerimi duyuyorsunuz zaten. Ümitcan yazarak Ümit'in kanalını bulabilirsiniz. Emre. Ben PUBG bırakıyorum ya. Ya ben PUBG bırakıyorum ya. Kar 98 severim. Bittiniz ki siz şimdi. Şimdi hepinizin aklını almalıyım. Şuna bir değiştireyim. Bak öyle yani. Şimdi gel lan. Hadi. Hatice. Hatice gene öldürürüm seni. Desenize. Hatice gene ölün atacak.
Killing spree for the red team.
Senin de aklını alırım. Ne olmuş ki? Gelsene. Gelmen yeter. Allah geldi bile.
Kill.
Hadi bu canlı iki kişi. Öldürmüş ben onu ya. Ama olmuyor ya. E bana da kill bırakın ya. Kimin o babcı kaskını alacağım onu yapabilir miyim? Kimse yok zaten. He he. Neyse gidelim şuraya. Orada da kask varmış ya. Olmadı ya. Abi miyim lan o? Anam öldü. Ya herkes de hakkı rahmetine uğruyor. Bu ne? Sen öl, öl. Ama ölmüyorsun. Ama sen ölmüyorsun. Öl. Bak ben de zıpladım ha. Kızdırmayın babanı.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Be careful. You're losing game.
The red team is about to win.
Uça! Gelin bakalım. Dım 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 dım. Bana mı sıkıyor lan?
Killing spree for the blue team.
Allah biri geliyor. Biri geliyor. Allah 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 Allah. Allah sıkıyor la. Anam kaç. Kaç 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 kaç. Öldü la. Allah dışarı çıktım. Öldü. Ama gitmiş o X'ten olan almış. Ben ne alayım, ben ne vururum. Bekle. Ama aynı silahın aynısını aldım bak şimdi.
Merhaba arkadaşlar. Ben
Red team victory.
Sessiz ol. Müslüm mü? Müslüm. Müslüm Gürses geldi. Gürses aklıma geldi şimdi.
Aklını Hakan.
Şimdi gidiyoruz çöl haritasına. Çok güzel oynadığım yer. Hemen hop klasik. Mimar oynayacağız. O çölde çok şey var. Araba. Arkadaşlar arada ses gelebilir çünkü biraz küçük evde oturuyoruz. O yüzden git git. O yüzden kusura bakmayın. Zengin olunca büyük ev alacağız. Neyse. Hadi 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 ya. Ama açılmıyorsun. Açıldı. Ben çöl hareketi. Ben kimseyi takip etmiyorum kardeşim. Örümcek Adam kanalındaki kardeşim Joker gibi kardeşim. Piknikte Messi'yi kaçırıyorlar diyor. Çok komik. Messi yeşil sahalara geri döndü. Bende bir yumruk var top gibi. Vuruyor, gol oluyor. Kalbinizin aklını alırım ha. O da çaktım sana. Abi ben buraya atlamayacaktım ya. Ya gitti beni nereye koydu ya? Safoz ya. Bekle. Safoz beni nereye atıyorsun? Tamam. Üf, beni gitti nereye bıraktı? Neyse ben buradan da... Genellikle Los Leones de alan olduğu için ben oraya hep atlıyorum. Ha bak buraya herkes geldi. Ya Allah sizin cezanızı vermeye ya. Üf.
Kesin bir silah bulacak şimdi. Çok şanssızımdır ben. Zaten az önce birazdan video gelecek. Onda anlarsınız benim şanssızlığımı. Çocuk. Bebek daha ha. Bebek. Bilerek yenilme yok. Çocuk öldürdü. Hep bana vuruyor. Yok mu bir işaret fişeğimiz? Seni alacağım zaten. Silah. Ana silah yok. Şanssızlığa bak be ya. Hiçbir şey çıkmadı buradan. Görüyorsunuz. Şanssızlığın da kralını yaşıyorum ben. Bakalım. Hoba açtım. Gitti tabanca verdi. Ya at şu tabancayı ya at. İstemiyorum tabanca mebanca be ya. Sen kal. Seni bırakmayacağım. Sen işime yarayacaksın. Ya oğlum bak. İstemediğim şeyler olursun. Senin aklını alırım karakter. Şuradan geç. AK falan çıkartacağım sana. Bakın şimdi. Ha bak bunu alayım. Bu güzele benziyor. Git mermi verdi. Bak şimdi AK çıkacak. AKM çıkartacağım ben. 4x. Bakayım. Kimse yok mu ya? Gelin de biraz adam öldürelim. Ana. Motor kaskı mı layık gördün bana PUBG? Evet, at at vallahi at. İstemiyorum ya. İstemiyorum. İyi git motor Allah senin cezanı versin oyun. Bana ne veriyor görüyorsunuz değil mi? AK çıkartacağım ben sana. Şunu da ver. Lan onu niye veriyorsun? Neyse buradan Allah. 4 bakayım nereden atıyor. Çok uzaktan atıyor ama ya. Ben oraya gideceğim. Yalnız alanın içinden atıyorlar. Aha araba buldum. Ben bir gün şanslıyım, bir gün şanslısın kardeşim. Hemen gideyim bari. Anayı bu anayı. Yağmur mu yağıyor? Onlar ne öyle? Bir şeyler düşüyor. Hemen gidelim bakalım vurabilecek miyiz? Bakayım burada silah falan var mı?
Ya o önemli değil ya. Alt üstü AK'yi çıkartacağım. Bir şey olmaz, ben de bulurum. Bir şey olmaz, ben de bulurum. Kesin bulamayacağım ya. Bakalım. Aa, seviye 3 kask bulduk. Görüyorsunuz. Bu yağmur konuşalım. Efekti kim verdi lan oyuna? Çok güzel. Yağmur yağıyor. Seller. Arap kızı camdan bakıyor. Kesin bunu Araplar bulmuştur. Bakalım orada ne var. Ama bana bir şey verin. Olmuyor böyle. Böyle AK verin, AK. Yok mu bir AK mi? Koşma lan. Koşma lan. Koşma lan. Bana oyun AK vermezsen PUBG silerim. Bakayım hacı. Tehdit. Bakalım AK çıkmazsa PUBG sileceğim dedim. Büyük iddia koydum. Çıkmadı. Şanssızlığın da bu kadarı. Adam gitmiş ilk başta işaret fişeği bulmuş. Safos gitti bizi nereye koydu? Bak. Göstereyim hatta alanı, ben neden hep Los Leones atladığımı. Bakın hep alanı oraya veriyor. Ben o yüzden oraya atlıyorum. Bu Safos gitti bizi buraya atlattı. Ona. İşaret fişeği miydi lan o? Vallahi işaret fişeği. Bakın çok pis silahlarım var. Gelenin aklını alayım. Bakayım. Biri geliyor mu? Ben genellikle hep bunu bu yüzden ölüyorum. Yok. Ne de? Ne de benim fişem. Ah, uçak geliyor. Selam uçak. Bana onu vereceksin. Bana vereceksin değil mi? Bakayım. Bakayım. Kimse yok. Ya AVM çıkarttı so. Allah. Ay. Lan öleceğim burada korkudan, hadi gönder.
Gelmeyin. Gelmeyin. Bu da benim. Bu benim. Bu benim. Bakalım. Kimse yok. Güzel. Ama ver sen de bunu ya. Kimse yok değil mi? Hep hareket ediyorum. Belki AVM çıkartmıştık adam. Araba çıkar. Sen bana arabayı mı? Bu ne lan? Neyse gideyim kankalarımı alayım bari. Ben geliyorum. Ben geliyorum. Ama siz de çok uzaktasınız ya. Ya git bari bir numarayı al ya. Sen Türk değilsin bak. İlk numaralı Türk değil. Türk olsaydı giderdi alırdı. Ben alırım. Ha ben işaret fişeğinden güzel eşyalar bekliyordum. Bilmem belki AVM. Yalnız ben alana gidiyorum oğlum. Bu ne? Ben gelmem oraya. Baksana benzin ne kadar. Allah işaret fişeği gönderdi. Geliyorum bebeğim. O işaret fişeğinin aklını alacağım. Seni de alacağım. Ama neden gönderdiğini öğrenmem lazım. Selamun aleyküm. Bakayım. Hangi? Nereye attı? Ya durmuyor araba, görüyorsun. Bayağı ileri atmış oğlum bu. Neyse hadi gidelim bari. O paraşüt de bu arabayı nasıl tuttu? Gitmez ki bu. Benzin hemen biter. Şansa bak. Adamınki hemen gidiyor. Allah arabayı. Allah! Sen kimsin? İki kişi sıkılmaz ama. Ya ya öf! Neyse arkadaşlar, bu video böyle geçti. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Belki yarın Cuma günü atarım ben size Among Us videosu. Hoşça kalın. Bay bay.